Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. bin dokuz yüz yetmiş altı model bir Ford var. Ahmet söyledi çünkü modelini. Trigger sentesini anlatacağım size. Focus iki. Ee, bunda şimdi aşağıda bir kitlemesi var. Krankın şu altta. Hemen aksın orada. Şurada. Ee, bu kitleme nasıl bir şey onu göstereyim ben size. Kitleme şöyle bir şey. Bunu ben kendim yaptım. Orijinal de böyle yani. Dibine kadar dişliydi. Sonra da şu kadarını aldırdım. Alyan civata. Norm civata. Ee, on milim. Ee, şu kadarını aldırdım. Boyu da var bunun tabii. Bunun şu, şu kalınlığı var, boyu var. Ona göre orijinaline göre yaptırdım. Şöyle bir sente aparatı var. Gördüğünüz gibi. Şöyle takılıyor. Bu aparat tam şuraya. Bir saniye. Şöyle. Eksentrikleri dişleri tutuyor. Bir de arkada şöyle bir aparatı var. Arkadan kilitliyorsun. Şimdi bu aparat, bir dakika gösterebiliyor muyum? Heh. Bu aparat da böyle bir şey. Gördünüz mü? Bunu ilk önce burayı kilitliyoruz. Güzelce tıklayalım. Otursun. O kilitleme oturdu. Şuradan anahtarla onu ayarlayabiliyoruz. Şimdi vanuslar gevşek olacak. Şöyle. İşte boşta oynayacak. Bunların ben sökerken yukarı gelen yerlerini işaretlemiştim. Bu şimdi iki türlü takılabiliyor. Bu takılamıyor. Orası üste, gel, üste geldiği zaman tek türlü takılabiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Şu kısım üste gelecek. Dar kısımlar. Şuralar geniş. Gördüğünüz gibi şuralar dar. Aparatın. Uzun olan kısım alta geliyor. Kısa olan kısım şurası uzun bak bunun. Burası alta geliyor. Kısa olan kısımlar üste geliyor. Bunu kilitliyoruz şu şekilde. Bu arada bu vanusların videolarını size her seferinde içine çekeceğim, nasıl çalıştığını anlatacağım diyorum diyorum. Fırsat bulamıyorum. Şöyle bunu kilitliyoruz. Bunlar da gevşek oluyor gördüğünüz gibi. Burada cıvataları var. Gergiyi yerine takıyoruz. Gerginin boşluğunu iyice alıyoruz. Gergiyi sıkıyoruz. Şimdi alt taraftaki e, şu bu olay, krankı buraya dayıyoruz. Krankı dayadıktan sonra krank şöyle dayanıyor buna. Dayandıktan sonra senteye gelmiş oluyor. Bunun sağlamasını şöyle buradan da bakabiliriz üst noktada. Eksantriklerin konumuna bakalım şöyle. Nasıl geldiğini.
Bakın bu kamlar böyle geliyor. Bu kamlar da böyle geliyor. Bu, bu tarafa bakıyor, o tarafa bakıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ayarladıktan sonra bu arada bunun e, üst kasnaklar da boş avare. Bakın bu şekilde dönüyor kilitliyken. <clears throat> Altta bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle. Boş dönüyor. Şöyle. Kayışımızı alıyoruz. Kayış gördüğünüz gibi böyle. Kayışı alıyoruz, geçiriyoruz arkadaşlar. Kayışın yönü var mı diye bakıyoruz. Yönü yok kayışın. Kayışı istediğimiz gibi geçirebiliriz. Şöyle geçiriyoruz. Alttan da alttan da kasnağı çıkartalım. Bakın şu şekilde. Kasnağı çıkartalım. Dediğim gibi bunda kama yok. İstediğimiz gibi takabiliyoruz bunu. Bunu da şöyle koyalım ve geçirelim. Bunu geçirdik. Normalde alttan biraz daha rahat geçer de ben alta eğilmeyeyim diye şuradan geçirdim. Nereden geçirdiğimiz önemli değil. Kayışı hani bütün hepsi avare olduğu için, boş döndüğü için kayışı istediğiniz yerden takabilirsiniz. Daha sonra hepsini taktıktan sonra arkadaşlar gergin pimini çekiyoruz. Şu pimi. Duydunuz. Tın gerdirdi. Hepsi gergin bakın. Bütün bölge gergin. Çünkü zaten burada da kama yok. Bizim için önemli olan bunları sıkma e, zamanı ve pozisyonu. Alt, altı da en son krank kasnağını taktığımda dayayıp sıkacağız. Şimdi üst taraf kilitli zaten eksentrikler. Bu buradan kilitli. Bu vanuslar buradan kilitli. Bu arada e, egzozun vanusu gördüğünüz gibi biraz daha çıkıntılı. M M'ye göre. M M'nin vanusu da biraz daha egzoza göre içeride kalıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Yukarıdan baktığımda daha net belli oluyor şöyle. Bu egzozunki çıkıntılı. Bu da M M'ninki. Şimdi pimini çektik. Gergisini ayarladık. Gerginliği tamam. Gerginliği. Şunların hafif boşluğunu alacağız. Buradan tutarak yalnız. Buradan tutmazsak arkadan kitleme aparatını bükeriz. Bak. Şimdi bunların boşluklarını ilk önce şöyle alttan elimizle alıyoruz. Fazla bastırmadan. Şu şekilde. Sıkacağımız zaman bakın gördünüz mü? İleri doğru geldi. Bunu sıkacağımız zaman sıkacağımız zaman anahtarı tutacağız. Neden? Sentemiz kaçmasın. Kilitli olduğu için yani ufak tefek şeylerde sorun olmaz. Şu anda ayarlı kol beş kiloda. Boşluğunu aldık.
Ayarlı kolumuzu şöyle ben bir sekiz kiloya alayım. Bunu da sıktık. Aparat gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet relax. Böyle olması gerekiyor. Kasıntı olmaması gerekiyor. Arka tarafta zaten o kilidi. Şimdi arkadaşlar tüm e, aracın her yerini sentiye getirdik. Kapağımız kaldı. Alt taraf biliyorsunuz kamasız. Kapağımızı takıyoruz. Kasnağımızı takıp boşluğunu alıyoruz. Krangı kitlemeye dayıyoruz. Alt kitlemeye. Ondan sonra alt krangı sıkıyoruz. Aracımız sentede. Sonra aparatlarımızı çözüyoruz. Ee, toplamaya devam ediyoruz. Çalıştırınca bakacağız. Hadi bakalım.
Şimdi dayamayı da göstereyim mesela nasıl dayandığını. Şuraya bir tornavida sokacaksınız arkadaşlar. Gördünüz mü? Zaten kitleme orada aşağıda gözüküyor. Tam aksın arasında. Bak şuradan göstereyim. Kitleme şu. Kitlemenin deliği. Gördünüz mü? Bu kitlemenin deliği. Araba beşte olacak. Ondan sonra vitesi bir geriye alacağız şöyle hafiften. Geriye doğru çevireceğiz krangı. Oradan döndüğü gözüküyor mu? Sonra şunu dayayacağız. Geriye çevireceğiz. Dayayacağız. Sıkacağız.
Tamam mı? Bu videoda da anlatacaklarım buraya kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.